Ne güzel bir gün. Ahmet amca, bura nere?
Bura oğlum şey ya, benim iş yerim. Burada çalışıyorum ben.
Ne güzelmiş. Burada ne kadar maaş alıyorsunuz?
Tabii efendim.
Ben 5000 yok 25 elmas alıyorum.
Ha, güzelmiş. Peki burada insanlar var mı?
Bugün şey neydi ya, her gün başka birileri geliyor. Bugün de beni çağırdılar.
Ha, tamam. Bay bay Ahmet amca.
Yaklaşık burada 5 saat çalışıyorum.
Tamam. Gidelim. Tamam. Şuradan gidelim. Bay bay Ahmet amca.
Bay bay.
Şimdi gidelim. Bakalım burası şehri güzel bir yere benziyor. Karnım da ne acıktı ya. Bir güzel bir market olsa da yesek ya. Bura nereymiş? Hospital, hastane. Bu şehirde bir Çin bir İngilizce. Galiba Çinler anlasın diye yapmışlar. Bu ne? Rainbow Restaurant House. He, kalıcı ev. Burada evde kalabiliriz. Bu neymiş? Bu da ev. Bu ne? Abicim ne kadar head play varmış. Girelim artık şu head player'a. Neymiş bakalım. Bu ne? G Unit. Girelim. Okul mu lan bura? Ha, bura iş. Şu sandıkta bir şey var mı? <gasps> Çok güzel şeyler varmış ama hırsızlık oluyor. Aa, bura iş. Burada çalışabiliyorum ya da okul bura, bilmiyorum. Galiba iş. Okul da olabilir. Benim karnım çok acıktı ya. Neyse. Şimdilik karnımı doyuracağım.